Merhaba arkadaşlar. Ee, görevden çıktık. Suya daldım. <laughs> Ve suyun altında böyle bir harabe buldum. Katil balık diye birkaç bir balık saldırdı. Gördüğünüz gibi hala saldıran balıklar da var. Şunlar işte. Onları öldürdük. Midye falan var. Midye falan açıyorum. Belki inci minci çıkar. Ne bileyim. Midye eti. Midye eti mi yerim lan? Güzel. Ben burayı araştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bulduğum taşı araştırıyorum. Ee, bu ejder taşında yalnız bir sakatlık var. Arkasındaki yazan dili anlamadım da. Ee, çünkü ejder taşında belirli yerler gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Ve bu yerler büyük ihtimalle bir şeyi temsil ediyor. O yüzden götürüyoruz. Bunun altından bir şey çıkacak. Merhaba arkadaşlar, görev yerine geldik. Şu anda görev teslim etmeye gideceğim. Türkçe yamada sorunlar var.
What is it?
I might just be a servant among lords, but don't think for a moment I don't take my duties as seriously as...
What are you doing that for? You see? The terminology is clearly First Era or even earlier. I'm convinced this is a copy of a much older text. Ah! The Dragonstone of Bleak Falls Barrow. Seems you are a cut above the usual brutes the Jarl sends my way. You'll have to see the Jarl about that. Maybe his steward Avani. My associate here will be pleased to see your handiwork. So your information was correct after all.
Ödülümüzü almaya gideceğiz.
And we have our friend here to thank for recovering it for us.
Went into Bleak Falls Barrow and got that? Just send me a copy when you decide.
Farengar! Farengar, you need to come at once. A dragon's been sighted above.
Bu bizim companion'ımız olacaktı galiba.
You should come too.
Yok.
A dragon. How exciting. Where was it seen? What was it doing?
Ejderha görünmüş.
I'd take this a bit more seriously if I were you. If a dragon decides to attack Whiterun, I don't know if we can stop it.
Onu durdurmaya çalışıyorlar. Biz mevki beyni bulup ödülümüzü almamız lazım.
Not now!
Ha, şimdi de olmaz diyor. Bizim görev ödülü yalan oldu.
So, Irileth tells me you came from the Western Watchtower?
Yes, my lord.
Tell him what you told me about the dragon.
Oh, that's right. We saw it coming from the south. It was fast. Faster than anything I've ever seen.
What did it do? Is it attacking the Watchtower?
No, my lord. It was just circling overhead when I left.
Galiba ejderhayla savaşacağız şimdi.
I never ran so fast in my life.
Good work, son. We'll take it from here.
Ejderhalar görülmüş, yemek ve istirahat için kışlaya git diyor.
Head down to the barracks for some food and rest.
Hak ettin diyor.
Vernon, Irileth, you'd better gather some guardsmen and get down there.
Bize ödülümüzü vermiyor. Buna ne yapıyor? Kavga çıkar.
I've already ordered my men to muster near the main gate.
Bu da gözüne girmeye çalışıyor kralın.
Don't There's no time to stand for ceremony, my friend.
Hep olaylar olaylar.
I want you to go with Irileth. You survived Helgen, so you have more... But I haven't forgotten the service you did for me in retrieving the Dragonstone from Farengar.
Ha, bir zahmet.
As a token of my esteem, I have...
Tamam.
And please, accept this gift from my personal armory.
I should come along. I would very much like to see this dragon.
No.
Ödül bakalım giysilerden. Sağlığı yirmi arttırıyor. Fena değil. Ama güzel de değil.
We can't afford to risk both.
What's the hurry?
Bu acelenle bir saniye aldı.
I need you to work defend.
Bir şey öğrendim. Şimdi galiba şu tılsımlama tezgahında. Demir hançer, tılsım çıkartma. Ee, şunu çıkartıyorum. Yıkım büyüleri çıkart. Sağlık çıkart. O kalsın. Tamamdır. Şimdi simya laboratuvarı. Kullan. Çıkış. Kuvvet hasarı. Şöyle zehir yapıyoruz. Hmm, şoka direnç, zehir, ayağı, hepsini, hepsini hasarı. Hmm, kaldır bunu. İksir başarısız olmuş. İyi. Dedi, ağır zırhı güçlendirme. Aa, ağır zırh gerekmiyor arkadaşlar. Bize hafif zırh gerekiyor. Kuvvet hasarı. Malzemelerden bakalım. Ee, Ee, şununla birleştirirsek olmuyor mu? Hmm, olmuyor. Galiba e, seçimleri temizle. Sağlığı düzeltme, kuvveti düzeltme, başarısız. Efsun düzeltme, kuvvet düzeltme, başarısız. Sağlık efsun, başarısız. Sağlık, ayaza direnç, başarısız. Ama çok başarısız. Allah Allah, şu anda bayağı uyudum. Neyse, sinirlendim ben, çıkıyorum ya. Bu ne arkadaş? Başarısız, başarısız, başarısız. Ee, ne problem taş. Kitap Slafmir şahitini ve kadim ve yeni tanınan sözüydü. Garip. Devam ediyoruz. Makine gene coştu ya. Onu size şey yap hmm, fazla hissettirmem. Fakat makinenin şu anda arkada iki oyun çalışıyor fazladan. Fraps çalışıyor ve bu oyun çalışıyor. Şu anda makine bayağı iyi durumda aslında. Pazar günleri normalde video çekemiyorum. Ee, şu anda çok az bir video çekme şansım doğdu. O yüzden şimdi çektik çektik, çekemezsek bir daha da çekemiyorum.
It's a shame, isn't it?
Şimdi
You know what's wrong with Skyrim these days?
I work for Belethor at the general goods store.
ağırlığımız yüz elli iki ve bu iyi aslında.
I work with my mother, sell fruits and vegetables.
Şimdi
It's fun,
aferin çocuk. Bu makineye fanınızı arttırayım da arkadaşlar. Birazdan soğur. Fan sesi size fazla gelmez, rahat olun. Ee, Şimdi şurada bir şeyler göstereyim. Birçok görevimiz var. Görevlerin çoğunu yapmamız lazım. Ok şuraya gösteriyor. Yukarıdaki o nasıl desem pusula gibi yönlendirmeye alışmam zaman alıyor. Çünkü o tür yönlendirmelere hiç alışık değilim. Aha şuradan koşturanlar var. G G öldünüz oldu. Uuu, şu anda çok güzel F P S düşüşü oldu. Şimdi düzelir. Au.
No signs of any dragon right now, but it sure looks like he's been here. I know it looks bad, but we've got to figure out what happened, and if that dragon is still skulking around somewhere.
Fakat hayırlısı ve günü.
Spread out and look for survivors. We need to know what we're dealing with.
Ha, ejderha var ve biz bakmaya gidiyoruz. Hatırlıyorsanız buralar arkadaşlar, şuradan ok falan toplamıştık. Batı gözleme kulesi. E, burayı zaten keşfettim.
No, get back. It's still here somewhere. Rokie and Tor just got grabbed when they tried to make a run for it. This doesn't look good. Kynareth save us. Here he comes again.
Vallahi ya. Bir şekilde hallederiz insanları. Hadi. Gel buraya. Bana. Aa, kızartma yapıyor vallahi, iyi kızartma. Helal olsun. Yeminle iyi kızarttı. Blade T. Yenileme, iyileşme, alev, kıvılcım. Abi atamıyorum. Şaka. Of, ölümcül darbe. <laughs> Abi şu anda ejderha ile versus atıyorum gibi. Şunu yaptığı an kaçacağız. Yoksa kızartma.
İki tane kaldı. Uyuz hayvan. Öl lan. Oo tamam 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 tamam. Uf, yaktı ya. Yakıp geçiriyor vallahi. Abi. Abi. Vurmuyormuş gibiyim ya. Şu anda bildiğin vurmuyormuş gibi. Öldü. Vallahi öldü. Vallahi öldü. Ciddi diyorum öldü.
I can't believe it.
Oh, I thought we were all dead for sure.
Arrow'ları alırım. Oo altın. Ağırlık olmuş. Bayağı. Oo. Bunlar bizim adamların bıraktıkları yok.
What's happening?
Ne oluyor? Harbi ne oluyor? What? Oo. Nida öğreniyoruz galiba. Ne bileyim öyle bir şey var. Hepsi. Hadi bakalım. Neyse.
I can't believe it. You're Dragonborn.
Evet.
In the very oldest tales, back from when there were still dragons in Skyrim, the dragon...
Eder mı?
That's what you did, isn't it? Absorb the dragon's power.
Galiba.
There's only one way to find out. Try to sh- According to the old legends, only the Dragonborn can shout without training, the way the dragons do.
Nida atacağız şimdi.
That's right. My grandfather used to tell stories about the Dragonborn.
I have to say, that's a shout.
Fuz.
Like the Greybeard on mountain.
Roda demişti o.
Like old Tiber Septim himself.
I've never heard of Tiber Septim.
Tamam şimdi o zaman Mevki Bey'in yanına gidelim. Bilgilendirelim onu. Oraya gidene kadar fazla bir şey olmayacak ya. Keseyim en azından arkadaşlar. Çünkü ne kadar gereksiz yerleri kesersem size o kadar gerekli ve güzel yerler denk gelir.